قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Değerli kardeşlerim, saflarımızı ön saftan itibaren sık ve düz olarak tanzim edelim. Safların sık ve düzgün olarak tanzimi namazın kemal ve kabul.
الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم احشرنا في زمرة الصالحين.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve takdi lena fil hayati ve ba'del memat. İnneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiye vel muafâte daime.
Omuzlarımızdan saflarımızı tanzim edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, kıymetli hazirun, Mevla Teala kılmış olduğumuz cuma namazımızı ve akabinde kılacağımız cenaze namazımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin.
Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'inde bir ayet-i kerimede bizlere şunu bildirmektedir. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sadakallahul azim. Mealen ecelleri takdir edildiği zaman ne bir an öne ne de bir an sonraya alınır. Merhume döndü hanımefendi annemiz de Mevla Teala'nın irci'i ila rabbiki, seni yaratan Rabbine dön emrine boyun eğerek Mevla Teala'nın kendisine takdim ve ikram ettiği doksan iki yıllık ömrü hayatını bugün itibariyle tamamlamış ve ahiret yolculuğuna başlamıştır. Mevlam çıkmış olduğu bu yolculuğu kendisi hakkında hayırlı eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine ve siz sevenlerine Mevlam sabrı cemiller ihsan eylesin. Değerli müminler, İnsanoğluna en tesirli ve en etkili vaaz-ı nasihat ölümdür. Bizler yakınlarımızı kaybettiğimizde ölümün sıcak yüzüyle karşılaşır, ölümü hatırlarız. Ama aradan bir hafta on gün, belki bir ay geçtikten sonra ölümü tekrar unutur, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya hayatına, dünya meşgalelerine meyleder ve önümüzdeki yılların planlamalarını yaparız. Halbuki bizler için önemli olan ne zaman, nerede, ne şekilde ve nasıl geleceğini bilmediğimiz bir ölüme doğru içtimai hayatımızı devam ettirirken Mevla Teala'nın emir ve yasaklarına, Efendimizin sünnet-i seniyesine uygun bir şekilde yaşayarak vakit ve zaman bizler için de geldiğinde salih ve saliha birer kul olarak emanetimizi Mevla Teala'ya teslim etmektir. Beni tanıyanlar ve bilenler, Hak Teala can verip yarattı, hayat verip yaşattı, takdir ve tecelli ettiği kefenlenip, yeşil örtülere bürünüp, bu tabut içerisinde bir gün bu hale geleceksiniz diyor. Değerli müminler, bizler için henüz geç kalmış değil. Mevla Teala'nın bizlere bahşetmiş olduğu nefesimizi alıp verirken, Efendimizin buyurduğu gibi, hesabı sizlere soruyorum. Merhumeyi hali hayatında iken nasıl bilirdiniz? Kendisinin Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, İslam'a ve ahiret gününe iman etmiş, iyi bir insan, iyi bir mümine, saliha bir hanımefendi olduğuna şehadet eder misiniz? Ederiz. Kendisine dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, dünyaya ve ahirete tahakkuk etmiş tüm haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Canı gönülden Allah rızası için helal ediniz. Mevla Teala yapmış olduğunu şehadetleri ve hak helalliklerini dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Merhumeye rahmet ve mağfiretiyle muamele eylesin.
Ahirette, cennette Hazreti Havva annemize, Hazreti Hatice annemize, Hazreti Ayşe annemize, Hazreti Fatıma annemize, Döndü hanımefendi annemizi de Mevlam komşu eylesin. Amin. Bugün burada toplandığımız gibi ahirette, cennette Peygamber Efendimizin liva-u hamd sancağının altında gölgelenmeyi, Kevser havuzundan kana kana içmeyi Döndü hanımefendi ile birlikte Mevlam cümlemize nasip eylesin. Amin. Cemaatimiz hazır mıdır efendim? Hazır. Bilgilerimizi tazeleyelim inşallah. Cenaze namazı dört tekbir ile ayakta eda edilen kıyam ve tekbirlerden ibaret olan farz-ı kifaye bir namazdır. Birinci tekbirden barik dualarını okuyoruz. Fatiha-i Şerife'yi dua niyetini var. Saflarımız tamam mıdır efendim? Şimdi hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Bir dakika efendim. Değerli müminler, merhumeye haklarınızı son kez helal ediniz. Helal olsun. Mezarlığımız Silivri Kapı Mezarlığı'dır. Araçlarıyla gelecek olan cemaatimiz araçlarıyla seri bir şekilde hareket ederek cenaze aracını takip edebilirler. Araçları olmayan cemaatimiz için de otobüs hazırlanmıştır. Otobüs ile birlikte mezarlığa kadar gelebilirler.
Ee, otobüse bin sen bin. Bin bin.
Önden omuz verelim. Bir omuz daha verelim. Bir omuz daha. Hafif bir omuz veriyoruz. Tamam. Arkadan kaldır devam. Kaldırarak devam. Sonuna kadar devam edelim. Tamam. Olduğu gibi bırak. Allah rahmet eylesin. Onu ben ayarlayacağım.
Aile yakınından iki kişi bizimle gelebilir.
Dur bakayım ben de bir göreyim. O şeyler gider. Hasan abiler
Arkada yok minibüs.
Mahmut dayı mı? Var kişi.
Olsun.
Kameracı bir şey sorabilir miyim? Ne, ne, ne yapıyorsunuz?
Zeytinburnu T V.
Arkadaş. Asiye değil mi bu?
Asiye değil, Asiye değil. Gel. Sen yap.
Murat'ım görüşürüz.
Rabbim rahmet eylesin. Cenab-ı Allah yeri cennet.